Hocam merhaba.
Merhaba Recep'ciğim.
Nasılsınız hocam?
İyiyim Recep'ciğim, sen iyi misin?
Hocam iyiyim. Bugün yazılıya hazırlık videosu çekiyoruz.
Evet Recep'ciğim, şimdi biz yedinci sınıf ikinci dönem birinci yazılı.
İlk yazılı. Süper.
Ama burada şöyle bir şey var.
Na, nedir hocam?
Şimdi tabii müfredat belli ama bazı öğretmenler diyelim belli bir yerden alır, bazısı daha önceden alabilir diye biz biraz üçüncü ünitenin başından aldık. Yani nüfus ünitesinin başından itibaren birinci yazılıyı biraz geniş kapsamlı.
Daha geniş kapsamlı tuttuk.
Eğer diyelim öğretmenleri hani üçüncü üniteyi almamışsa mesela veya onun yarısını ama oradan itibaren izleyebilirler. Ondan...
Kesinlikle zaten hocam bizim videolarımızın altında süreler var. Hangi konu işlediğimiz.
Ha, ha, bravo.
Oradan kendi sürelerine gitsinler hocam, onu izlesinler.
Aynen öyle. Aynen öyle. Evet.
O zaman sizdeyiz hocam.
Evet Recep'ciğim, nüfus konusunun başından başlıyoruz.
Olur hocam.
Hem kısa bir anlatım yapacağız. Kısa kısa ama. Yani detaya girmeyeceğiz ama arkasından hemen bir onunla ilgili bir etkinlik yapacağız. Yazılıda da ona göre şeyler çıkacak çünkü.
Muhtemelen arkadaşlar evet sınavınızda burada bu videoda izledikleriniz karşınıza çıkacak diye düşünüyoruz.
Evet. Tabii ki. Recep'ciğim, şimdi biliyorsun yerleşme denen bir olay var. İnsanlar bir yere yerleşiyorlar. Tarihten beri ama bunun belli şartları var. Her yere yerleşmiyorlar.
Aynen öyle.
Mesela denize kıyısı olan yerlere yerleşiyorlar.
Kesinlikle.
Tarım, hayvancılığı olan yerlere yerleşiyorlar. İklim şartları uygun olması gerekiyor.
Evet.
Değil mi? Ticaret gelişmiş olması lazım. Bir, bir şey yani ya da tarihi ve kültürel değeri olan şehirler.
Evet.
Mesela Kudüs, Mekke gibi değil mi?
Evet hocam.
Adamlar o, yani o şehrin bir manevi şeyi oluyor.
Yerleşim yapıyor.
Mevlana bile mesela bence Konya'da nüfusu artıran bir şey.
Konya. Tabii ki de hocam.
Başkent mesela Ankara'mız. Kutsal yerler, biraz önce bahsettim onunla alakalı yine Mekke, Medine falan. Maden kaynaklarının olduğu yerler mesela Zonguldak, Karabük.
Zonguldak.
Turizmin geliştiği yerler malum Antalya'sı, Bodrum'u.
Aynen hocam.
Sanayi ve teknoloji dendiği zaman yine İstanbul'umuz, Kocaeli'miz.
Aynen.
Irmak ve göl kenarında olan yerler. Buralar hep nüfus çeken yerler.
Evet hocam.
Ama burada tabii doğal faktörler olduğu gibi bazı beşeri faktörler de var.
Mesela hocam.
Mesela sanayi beşeri faktör.
Doğru.
Ama iklim bir doğal faktör.
Kesinlikle.
Yani bu aslında ilkokul beş konusu. Şimdi tekrar konuşuyorum. Ee, örneğin mesela tarım bir beşeri faktör. Turizm beşeri faktör. Yani insan yapımı. Yani beşeri insan yapımı. Ama su kaynaklarına yakınlık mesela Fırat Nehri kenarında ufak ufak yerleşim onlar doğal.
Kesinlikle.
Beşeri değil. Şimdi bununla ilgili hemen bir şey yapalım. Şimdi diyor ki bak, nüfusun dağılışını etkileyen faktörleri göz önünde tutarak tablodaki ifadelerin başında yer alan boşlukları doldurunuz. Yani biz bir metin okuyacağım şimdi onlara ben. Bu nüfusu etkileyen hangi faktörleriyle? Onu yazacağız.
Evet hocam.
Okuyalım. İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'da az yağışlı ve yeraltı suları bakımından yetersiz olan yerlerde nüfus seyrektir.
Coğrafi faktör.
Ha, coğrafi doğal faktör.
Doğal faktör.
Yani doğal faktör ama niye doğal faktör? Çünkü burada yeraltı sularından bahsediyor. Sulardan bahsediyor. Yer, doğal bir faktör.
Evet hocam.
Madenlerin veya enerji kaynaklarının işletilmesinde yoğun nüfusa ihtiyaç olduğundan bu alanda nüfus fazladır.
Beşeri hocam direkt.
Heh, bu beşeri bir faktör. Niye? Çünkü madencilik Beşeri bir faktör. İnsan yapıyor. Yani e, toprağın altında duran taş kömürünün kimseye faydası yok.
Yok.
Nüfus çekmez ki. Onu çıkarman lazım.
Aynen öyle hocam.
İşlemen lazım. Diğer bir örnek. Çok çeşitli ürünlerin yetiştiği kıyı ovalarımızda nüfus yoğundur. Mesela Çukurova, Antalya bile ova, o da bir ova.
Antalya. Çukurova.
Gediz, Bafra, Çarşamba. Buralar ova. Tarım ürünlerinden dolayı, yani tarım, bak işte öğrenciler burada yanılıyor.
Doğal hocam.
Tarım doğal gibi duruyor ama tarım da beşeri faktör.
Doğru.
Çünkü bravo, yani kendi kendine büyüyen doğada mutlaka zeytin var.
Onları ekmezsen çıkmaz.
Ama o zeytini ne yapman gerekir? İşlemen, bir zeytinyağı fabrikasına dönüştürmen gerekir.
Kesinlikle.
O nedenle tarım nedeniyle bakın beşeri faktör.
Beşeri.
Bu önemli arkadaşlar. Hemen diğer örneğimize bakalım. Ülkemizde Doğu Anadolu bölgesi, Taşeli Platosu, bak Yıldız Dağları gibi böyle yükseltisi fazla olan yerlerde nüfus azdır. Dağlık alanlar.
Direkt doğal hocam.
Ha, yer şekilleri mesela değil mi arkadaşlar? Yer şekilleri faktör nedeniyle tabii ki bu da doğal bir olay. Bakalım diğer örneğimiz. Gelişmiş bir limanı olan, ayrıca hava, kara ve demir yolları ile önemli merkezlere bağlı bulunan illerimizin nüfusu artar. Mesela İstanbul.
Direkt beşeri hocam. Evet.
Aynen, bu da ulaşım faktöründen dolayı beşeri faktör. Arkadaşlar dikkat, ulaşım da bir beşeri faktör. Diğer bir örneğimiz, gür ormanlarla kaplı bölgelere insanların yerleşmesi çok zordur. Mesela Karadeniz'in doğusunda ve batısında nüfusun seyrek olmasında ormanların geniş yer kaplamasının rolü büyüktür. Mesela Kastamonu'da bizim Küre Dağları Milli Parkı var. Yani bırak insanı, hayvan koysan bile zor yaşar. Kışın yani o kadar sık ormanlar var.
Zor hocam. Evet hocam.
Dolayısıyla orman faktöründen dolayı bu da doğal bir olay.
Doğal.
Bütün dünyada olduğu gibi Türkiye'de de fabrikaların çok olduğu yerlerde nüfus yoğunluğu artmıştır. İstanbul, İzmit, Adapazarı, Bursa, değil mi?
Beşeri hocam.
Heh, bu da fabrika dediği için, yani sanayi faktöründen dolayı kesinlikle beşeri arkadaşlar. Geçelim. Diğer bir örneğimiz, ülkemizde nüfusun daha çok kıyı bölgelere toplanmasında bu bölgelerin ılıman olmasının büyük etkisi var. Yani tabii aynen kurak ve kışın aşırı soğuk geçen yerlerde nüfus olma, şey olmaz.
Doğal hocamdır. İklimi
Yani Kars'ta mesela zorlanır.
zorlanır.
<laughs> Yani bir amca var ya videoda, biliyor musun?
<laughs> Soğuk mudur diyor. Yok, sıcaktır.
Kar tarafı kar olmuş biliyorsun.
Evet. <laughs> Evet hocam.
Amca hava soğuk mu? Yok sıcak diyor ya.
Sıcaktır diyor hocam.
Bayılıyorum o adama.
Evet.
Hava soğuk mu? Yok, sıcak.
Evet, bu da tabii iklim nedeniyle arkadaşlar dediği için kesinlikle doğal bir faktör. Ama İstanbul'a bile iki gün kar yağdı. Dedim bir daha yağmasın abi.
Aynen öyle hocam. Çok soğuk oluyor.
Yani o <laughs> kadar oluyor. Evet. Ülkemizde geniş kumsalları ve iyi hizmet veren otelleriyle Ege ve Akdeniz kıyılarındaki merkezlerin uzun ve sıcak geçen yaz aylarında nüfusu artar. Bakın turizm arkadaşlar dikkat. Beşeri bir faktör.
Peki yüksek öğretim kurumları ile fuar ve kongre gibi faaliyetlerin yoğun olduğu merkezlerde nüfus yoğundur.
Direkt beşeri hocam.
Aynen. Değil mi mesela?
Kurum var. Yüksek öğretim falan diyor hocam.
Aynen. Direkt beşeri eğitim diyor. Ee, aynen. E, değil mi?
Fuar diyor.
Fuar diyor değil mi arkadaşlar? Yani değil mi mesela düşün.
Bunların içinde insan olmasa olmaz hocam zaten.
Tabii abi İstanbul'da kaç tane üniversite bilmiyorum.
Çok hocam.
Yani vardır herhalde bir yetmiş seksen tane bilmiyorum ama.
Ya her binanın ikisi üniversite hocam.
E düşün o her birinde dünya kadar öğrenci var.
Evet.
Değil mi? Peki. Bakalım. Şimdi biliyorsunuz arkadaşlar bizim ülkemizde nüfusun dağılımı dengeli değil. Bak dikkat.
Değil.
Dengeli değil arkadaşlar. Hemen şu haritaya odaklanır mısınız? Bazı yerlerde nüfus fazla, bazı yerlerde nüfus az. Mesela İstanbul'da, batı illerinde, hatta genelde kıyılarda nüfus fazla ama iç kesimlerde Doğu Anadolu bölgesine doğru gittikçe azalıyor.
İstanbul hocam. Yok hocam.
İşte nüfusun dağılımı dengeli değil. Şimdi bununla ilgili biraz böyle karşılaştırma soru yapacağız arkadaşlar. Hem haritayı tanıyacaklar hem de bununla ilgili gelebilecek soruları görecekler.
Olur hocam.
Şöyle ayırıyorum. Bakıyorum. Yurdumuzun doğusuna doğru gidildikçe nüfus yoğunluğunun azalmasının nedenleri neler olabilir? Bakın. Alıyorum haritayı önüme. Ülkemizin doğusuna doğru gittikçe, yani doğuya doğru, Doğu Anadolu'ya gidince neden nüfus azalır Recep?
Hocam çok soğuk çünkü.
Yer şekilleri.
Karasal iklim, yer şekilleri, dağlık alan.
Bravo. Yüksek değil mi?
Yüksek hocam.
Evet. O nedenle Doğu Anadolu bölgemizde, yani şurada nüfusun seyrek olmasının sebebi aşırı dağılık olması.
Evet hocam.
<laughs> Evet. O zaman bunu yazalım. Bunun nedeni yer şekilleri arkadaşlar. Dağların yüksek olması.
Evet hocam, yer şekilleri.
Hatta şöyle diyelim. Yüksek dağlar diyelim değil mi?
Hocam adı bile var, Yüksekova.
Diğer bir sorumuz. Genellikle deniz kıyısındaki illerimizin nüfus yoğunluğu fazladır.
Su seviyoruz hocam.
Evet, ancak deniz kıyısında olmalarına rağmen dikkat, Sinop, Kastamonu, Kırklareli, Çanakkale, Muğla gibi illerimizde nüfus yoğunluğu azdır.
Niye hocam?
Nedir diyor bu durumun nedeni? Bakın nedir diyor.
Hocam bunu en iyi siz bilirsiniz. Sizin memlekette var.
Bakın. Evet, bizim memlekette var bak. Kastamonu nüfusuna bakar mısın arkadaşlar? Seyrek. Sinop bakar mısın? Kırklareli bakar mısın? Recep buralar hakikaten deniz kıyısında. İklimi çok tatlı.
E o zaman niye gitmiyor insanlar?
Şıkır şıkır ama nüfus yok. Niye?
Sanayi mi yok hocam?
Recep dağlık ve ormanlık olduğu için.
Ha, çok güzel aslında ormanlık ama dağlık da aynı zamanda.
Tabii. Ama, ama işte dağlık aynı zamanda. E, ulaşım da zor. O zaman şunu yazalım mı Recep'ciğim? Dağlık olması diyelim. Doğru mu?
Evet hocam.
Bitki örtüsü diyelim. O da bir etkili faktör.
Ve hocam belki şehirleşme falan da.
Nasıl? Ulaşım da etkili mesela.
Şehirler ulaşım da etkili, doğru.
Ulaşım da yok mesela. Dolayısıyla bu faktörlerden dolayı Kastamonu, Sinop, Kırklareli falan böyle çok güzel yerler. Muhteşem ama nüfus az.
Az.
Evet. Hemen kenara koyuyorum. Diğer bir soru. Ankara'nın nüfus yoğunluğunun çevresindeki illere göre daha fazla olması nedeni ne olabilir?
Başkent hocam tabii ki de.
Evet. Hemen bakalım, çekelim haritayı önümüze. Hakikaten aa, Ankara'ya bak.
Çevresine göre nasıl da nüfuslanmış? Çünkü başkent olduğu için oraya bir yoğunlaşma olmuş. İdari işler var değil mi?
İş imkanı var hocam.
Recep sen hiç beş saat beş akşam beşte Ankara'da bulundun mu o bakanlıklar mevkiinde?
Yok hocam, bulunmadım.
Millet bir çıkıyor abi şeylerden.
Her yerden insan.
Aynen bir çıkıyorlar. Servisler, otobüsler tıklım tıkış. Memur çalışıyor binlerce.
Kesinlikle. Memur kenti derler hocam hatta.
Yani Ankara aynen öyle. Bir, Ankara'da memur, herkes memur yani. <laughs>
Aynen öyle hocam.
Pekala Recep'ciğim, bunu kenara koyalım. Bakalım. İzmir ile Van illerinin farklı nüfus yoğunluklarına sahip olmalarının nedenleri neler olabilir diyor. Hemen haritayı çekiyorum önümüze.
Hocam ikisinde de su var.
Ama nüfusları farklı. Güzel.
Ama farklı.
Ama bak İzmir'in rengi koyu bakın. Ama Van öyle değil. Nedeni Van çok yüksek, dağlık bir yer arkadaşlar.
Soğuk. Evet hocam.
Ama İzmir'imiz maşallah ılık, güzel, kışın bile nadiren böyle havanın soğuduğu bir yer.
Sıcak.
Dolayısıyla bunu şuraya yazacağız. Yeri bulamadım. Çok pardon. Evet, dağlık olması diyelim. Ee, ve denize uzaklıkta diyebiliriz değil mi Recep'ciğim?
Deriz hocam.
Aslında orada Van denizi olmasına rağmen değil mi?
Var <laughs> evet hocam.
Evet. <laughs> Peki Recep'ciğim geçiyoruz bu kısmı o zaman. Haritayı, yani şu haritayı arkadaşlar dikkat. Ee, çok iyi incelemelerini tavsiye ederim. Ee, bu haritadan çok soru gelebilir. En azından öğrenmelerini kolaylaşır. Evet. Şimdi Türkiye nüfusunun özelliklerine geçelim Recep'ciğim.
Geçelim hocam.
Yani şu ana kadar biz seninle kim nerede oturuyor onu gördük.
Gördük.
Şimdi özelliklerimiz. Yani bizim nüfusumuzun hangi özellikleri var? Bir, köyden kente göç nedeniyle kent nüfusu çok çok daha fazladır.
Evet hocam.
Bak bu bir. Yani hatta yüzde seksen doksan kent, şehir.
Şehirde. Kentte.
Nüfus artışı yukarı yönlü olarak devam etse de, yani artsa da nüfus artış hızında son yıllarda azalmalar var. Yani eskiye oranla daha az artıyoruz.
Evet. Yaşlanıyoruz yavaş yavaş.
Heh, bunun en önemli nedeni şehirleşme, kadınların iş hayatına girmesi ve eğitim seviyesinin artmasıdır. Yani şehirleşince tabii ister istemez eğitimle falan bilinçlenme artıyor. Kadınların da iş hayatında olması ister istemez doğurganlığı azaltıyor.
Azaltıyor.
Çünkü insanlar geç evleniyorlar. Eskiden köylerde on altı on yedide insanlar evleniyorlardı.
Evet hocam.
Ama şehir hayatında eğitim var. Diyelim bir kadını düşünelim.
Kariyeri var.
Aynen kariyeri var. Dolayısıyla bunlar hep hızımızı <laughs> kesti.
Kesti hocam.
üç. Genç nüfus oranı fazla, yaşlı nüfus oranı az. Evet, buna rağmen genç nüfus daha fazla.
Henüz. Şimdilik.
Evet, evet şimdilik fazla ama iki bin aynen bak böyle giderse hakikaten Almanya'ya döneceğiz yani.
Ama bu oran devam ederse evet yaşlanacağız.
Aynen kırk elli sene sonra sonumuz belli. Sağlık imkanlarının gelişmesi nedeniyle yaşam süresi uzuyor. Evet.
Doğru. Teknoloji zaman ilerledikçe hocam.
Abi inanılmaz bak altmış yetmişlerdeki ölüm oranı oranları, yaşlılık falan yaş şimdi bambaşka.
Evet hocam.
Çünkü her şeyin aşısı var bilmem ne.
Gidiyoruz bakalım. Ne olacak? Metaverse, <laughs> Metaverse'e doğru.
Aynen hocam, hiç ölmeyeceğiz.
<laughs> Aynen. Şimdi bununla ilgili bir grafiğimiz var Recep'ciğim. Bakalım. Diyor ki yukarıda verilen grafik Türkiye'nin nüfus artış oranlarını gösteriyor. Yani mesela Türkiye bin dokuz yüz kırk beşte
Müthiş bir nüfus artışı olmuş hocam.
kırk beşte düşmüş.
Ha, dip yapmış oradan sonra.
Ha, bravo. Dip yapmış, sonra pik yapmış.
Evet.
Ha, sonra bir düşme var, düşme var ama hep düşmüş bak.
Evet hocam, pik yap. Evet.
Yani genel bir, yani bin dokuz yüz ellilerden itibaren bir genel azalma olmuş.
Azalma olmuş hocam.
Şimdi demek ki bununla ilgili bir şeyler var. Bakalım. Şimdi sorular var, bakacağız. bin dokuz yüz kırk kırk beş döneminde nüfus artış hızı neden azalmıştır? Bakalım. Yani şu, evet, şurayı soruyor.
Hocam savaş.
Çünkü bin dokuz yüz kırk beşte kırk kırk beş arasında İkinci Dünya Savaşı var.
İkinci Dünya Savaşı.
Tabii ki savaş güvenlik riski doğurur, ekonomik kriz doğurur. Ee, insanlar artık eskisi gibi çoğalmak istemezler.
Evet hocam.
Tutarlar. Evet. İki. Nüfus miktarının en az olduğu yıl bin dokuz yüz kırk beş yılıdır ifadesi doğru mudur?
Doğrudur hocam.
Gerekçeyle birlikte açıklayınız. Bak, nüfus miktarının en az olduğu yıl. Bak, miktarın.
Ama bu miktar mı hocam?
Evet arkadaşlar dikkat. Bu artış hızı miktar değil.
Bilmiyorum.
Ama bil, yani şu, miktarın en az olduğu yıl şurası. Yani hep artmış.
Doğru. Çünkü en gerideki.
Aynen hep artmış ama bu artış hızı olduğu için arkadaşlar dikkat. Yani hep artmış ama bazen düşük artmış, bazen çok artmış, bazen az, bazen çok, bazen az gibi.
Evet.
Yani baban sana diyelim bu hafta on lira harçlık verdi. Önümüzdeki hafta yedi lira, ondan sonraki hafta altı lira, ondan sonraki beş lira ama verdi.
Ama yine de verdi.
Yani hızı düştü ama hep
<laughs> Hızı düştü <laughs> ama hep verdi.
hep verdi, hep arttı.
Hocam bir e, babam da böyle açıklardı geçmişte. Onu biraz anımsadım, güzel oldu.
<laughs> Recep biliyor musun, bir çocuk Kayserili bir adam babasından para istemiş. Baba demiş elli lira versene demiş. Ne elli lira mı demiş.
Ne demiş hocam?
Neyine yetmiyor lan kırk lira demiş.
<laughs>
<laughs> Almış otuz lira demiş, çıkarmış yirmi lira vermiş.
Aynen. En temiz hocam. Gerek yok, kafası karışır.
<laughs> Aynen. Evet geçelim. bin dokuz yüz ha ne pardon. En e, nüfus miktarı en az olduğu yıl kırk beş yıldır. Tabii ki yanlış.
Nedenini de açıklayın demiş hocam.
Çünkü açıklarım nedeni çünkü bu nüfus artış hızını gösteriyor, miktarını değil. Evet, yanlış grafik.
Yanlış grafik.
bin dokuz yüz elli altmış döneminde nüfus artış hızının artma nedenleri nelerdir? Bakalım. bin dokuz yüz elli altmış evet.
Hocam güvenlik.
Savaş sonrası. Aynen öyle. Savaş sonrası dönemde
Güven hissi.
aynen sonrası güvenlik e, sağlandı.
Toplumda.
E tabi ekonomi de düzeldi birazcık.
Tabii hocam.
Tabi yani ekonomi de düzeldi. Onu da yazalım. Ekonomi düzeldi. Dolayısıyla artık hayat normale döndü Recep'ciğim.
Evet hocam.
Diğer bir sorumuz. bin dokuz yüz seksen beşten itibaren nüfus artış hızının azalmaya başlaması hangi faktörlerle açıklanır? Bakalım. bin dokuz yüz seksen beş yani şuradan itibaren buraya kadar gerçekten hızımız düşüyor. Çünkü şehirleşmeyle beraber biraz önce konuştuk.
Ha, şehirleşme.
Kadınların iş hayatına girmesi, eğitim seviyesinin artması, doğurganlığı ne yapıyor?
Azaltıyor.
Azaltıyor arkadaşlar. O zaman hemen şöyle yazalım. Şehirleşmenin artması yazalım.
Ee, kadınların yazalım.
İş hayatına girmesi diyelim hocam.
Aynen iş hayatına girmesi ve tabii ki eğitim seviyesinin artması.
Artması.
Bunlar nüfus artış hızını doğal olarak düşüren şeyler. Evet Recep. Recep'ciğim şimdi göç olayına geçelim.
Çok güzel bir olay hocam.
Yeni bir yani yeni bir başlık. Şimdi malum Türkiye'nin başındaki en büyük sıkıntılarından biri iç göç hem de dış göç.
Dış göç.
Mülteciler geliyor.
Yani etrafta olan savaşlardan sonra mülteciler geliyor.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ee, şimdi bir de iç göç var zaten. Yani köyden kente.
Tabii köyden kente.
Şimdi bunları konuşalım. Nedir iç göç? Yurt içinde yapılan göçü ifade eder. İç göç kırdan kıra, kırdan şehre, şehirden şehre veya şehirden kıra doğru gerçekleşir. Şimdi iç göçün nedenleri, yani neden insanlar göç ederler? Bir, yol, su, elektrik gibi altyapı hizmetlerinin yetersiz olması. Bu bir göç nedenidir. Kırsal kesimlerdeki sosyal sorunlar, başlık parası, kan davası bilmem ne. Doğal afetler, erozyon, deprem.
Evet hocam.
Çok ciddi sorun bunlar Recep. Kentlerde eğitim ve sağlık hizmetlerinin gelişmiş olması. Çocuğun üniversite kazandı Recep.
Mecbur gideceksin.
E geleceksin Ankara'ya, İstanbul'a.
Evet.
Ya da diyelim Diyarbakır'da olsan bile Diyarbakır'ın köyünden şehre geleceksin.
Tabii tabii bizimkiler öyle gelmişler.
Aynen.
Konya merkeze gelmişler köyden.
Aynen. Yani illa İstanbul'a gelmen gerekmiyor.
Evet.
Konya'nın köyünden Konya'nın merkezine geldiğinde de iç göç oluyor.
Evet hocam.
Kentlerdeki iş olanaklarının fazla olması.
Evet.
Ya gönderelim çocuğu, girsin bir cep telefonu tamircisinin yanına.
İşi öğrensin.
Öğrensin abi. İş öğrensin baba. Girsin bir berbere, bir berberlik öğrensin falan. Yok mu bu, bu anlayış?
Var.
Var. Tarım alanlarının miras yoluna bölünmesi. Köylerde.
Ha hocam adam ondan sonra tarım yapamıyor.
Aynen. E, nüfus tabii fazla olduğu için baba diyelim ölüyor.
Bölünüyor.
Geri kalan topraklar oğulları veya kızlar arasında paylaşılınca e, az.
Küçücük toprak kalıyor.
Aynen yetmiyor. Ver elini şehre. Tarımda makineleşmenin artması. Bu da bir göç nedeni.
Evet. Çalışan insan azalıyor.
Aynen. Çünkü bir, bir traktör mesela sizin Konya'da var değil mi? Geliyor biçer döver mesela. Hektarlarca alanı tek başına yapıyor.
Hallediyor.
Önceden öyle değildi mesela. Bunlar hep işsizlik yaratıyor.
Evet.
Yani şehre aynen.
Köyde duramıyor o yüzden de.
Peki sonuçta ne oluyor? Sonuca bakalım.
Ne oluyor hocam?
Şehirde gecekondulaşma oluyor.
Evet hocam.
Çarpık kentleşme.
Çünkü yer bulamıyor kendine.
Aynen. Gelen pat evini yapıyor.
Hemen yapıyor.
Çevre ve gürültü kirliliği oluşuyor. Nüfusa yönelik yatırımların yapılması, dengesizlikler mesela. Şöyle söyleyeyim. Mesela e, diyelim belli yerlerde hastaneler yetmiyor. O nüfus fazla oluyor belli yerde. Belli yerde az oluyor. Bir dengesizlik oluyor yani.
Evet hocam.
Yani Anadolu'daki birçok yer bomboşken belli yerlerde bir yığılma oluyor.
Dolu oluyor.
Bir dengesizlik oluyor. Trafik sorunları.
Direkt.
Direkt İstanbul'un sorunu işte belli. Altyapı yetersiz kalıyor.
Evet hocam.
Kentlerde işsizlik artıyor. Değil mi?
Doğru.
Yani bütün bunlar köyden kente göçün doğurduğu sonuçlar oluyor.
Evet.
Çünkü bu sefer de vasıflı birisi aranıyor.
Aynen öyle. Bir de dış göç var Recep'ciğim. Yani dışarıdan gelen ya da bizim dışarı verdiğimiz göç. Bak diyor ki ülke dışına yapılan göçtür. Dış göç nüfus miktarını etkiler. Dikkat arkadaşlar. Yani dışarıdan yapılan göç ya da dışarıya yapılan göç ülke içindeki nüfusu etkiler. Mesela bakalım. Türkiye Cumhuriyeti kurulduğu dönemden bugünümüze mesela Bulgaristan'da yaşayan bazı Türkler Bulgar hükümetinin baskıları sonucu ülkemize göç ettiler. bin dokuz yüz seksenlerin başı, hatırlamaz gençler.
Evet hocam.
Evet. Bak bu dış göç. Bunlar ülkeye geldi, nüfus arttı. Ya da İkinci Dünya Savaşı sonrasında Avrupa ülkelerinde yaşanan iş gücü sorununa karşı Türkiye'den Avrupa'ya göç oldu. Almanya'ya giden binlerce insan oldu. Bugün dört milyon adam var.
Almanya'da.
Ay, ay, Almanya'da tabii adam değil mi? İnsan var diyelim kadınlarla beraber.
Evet hocam.
İnsanların tarım, hayvancılık, turizm gibi faaliyetler nedeniyle yer değiştirmeleri. Yani yazın mesela Antalya nüfusu artarken kışın otomatik olarak düşer.
Düşer.
Mevsimlik göç. Rize'nin çay nedeniyle yazın, yazın, güzün aslında her, her dönemde oluyor da yılda birkaç kez ürün alıyorlar ama.
E, hocam Rizeliler yazsın yorumlara.
Evet, fındık mesela. Değil mi? Belli dönemlerde nüfus artıyor. Sonra azalıyor. Beyin göçü.
Ha, en sevdiğim göç hocam.
<laughs> Beyin göçü.
<laughs>
Beyin evden göçü falan diyorlar ya.
Evet.
Alanında iyi yetişmiş kişilerin, bilim insanları ya da uzmanların gelişmiş ülkelere çalışmak veya araştırma yapmak amacıyla göç ederek yerleşmesidir.
Ya gitmesi hocam bize aynı şekilde gelebilir.
E, ta, ta, ha buraya da gelebilir.
Bizim buraya da.
Ama genelde biz tabii maalesef verdiğimiz için e, bu e, ülkenin ekonomik olarak her açıdan, teknolojik açıdan gerilemesine yol açıyor.
Çok kötü.
Beyin göçü kötü bir şey arkadaşlar.
Müthiş kötü bir şey.
Aynen. Çünkü yetişmiş elemanını kaybediyorsun abi.
Ama şu anda hocam tek taraflı oluyor. Yani Türkiye'den gidiyor.
Tabii.
Fakat eğer Türkiye gelişmiş, daha da gelişmiş bir yer olursa günün birinde dışarıdaki yetişkin insanlar, böyle hakikaten alanda iyi insanlar da buraya gelecek diye umuyoruz.
Ols olursa dışarıdan gelir. Aynen öyle değil mi? Mesela Mehmet Özverilir klasik örnek. Hani bilinen olduğu için diyelim veya Aziz Sancar Hoca falan gitmişler mesela.
Evet.
Yani bu bunlar beyin göçü. Evet, bu konularla ilgili bir doğru yanlış tablomuz var. Ülkeler arasında gelişmişlik farkı. Mesela Amerika, Türkiye. Savaşlar, mesela Suriye İç Savaşı, sınır ve rejim değişiklikleri, nüfus değişim anlaşmaları, etnik ve dini baskılar göçe sebep olabilir.
Kesinlikle hocam.
Kesinlikle.
Olur. Doğru.
Recep'ciğim bak, Suriye'deki iç savaş mesela değil mi?
Bize geldiler.
Aynen öyle. Milyonlarca insan.
Demek ki savaş etkiliyor hocam.
Aynen öyle. İşçi göçü ülkemizdeki işsizliğin azalması ve ekonomimize döviz kazandırması açısından önemlidir. Yani şu, Almanya'ya işçi gönderdik.
Ha.
Oradan buraya döviz gelebiliyor değil mi mesela?
Geliyor.
Maaş, maaşının diyelim bir kısmını diyelim buradaki ailesine, annesine gönderebiliyor ya da yatırım yapabiliyor burada mesela. Köyüne ev yapıyor mesela.
Evet hocam.
Örnek vereyim. Bunlar hep dövizin girmesi demek, yani bizim için iyi bir şey.
İyi.
Yani oraya gönderdiğimiz işçiler bizim için avantaj. Beyin göçü gelişmiş ülkelerden geri kalmış ülkelere yapılır. Tam tersi. Beyin göçü geri kalmış ülkelerden gelişmiş ülkelere yapılır.
Ha. Doğru hocam. Aynen.
Mesela Afganistan'dan Amerika'ya yapılır. Amerika'dan Afganistan'a değil.
Yapılmaz.
Evet.
Yanlış. Yurdumuzda son yıllarda kentten köye doğru hızlı bir göç yaşanmaktadır. Yani aslında bir şey söyleyebilirim. Bu hem doğru hem yanlış, tam olmamış aslında.
Evet, bu evet hocam, çünkü pandemiden sonra evet.
Yani biraz o kesti o. Ama bin dokuz yüz elli altmışlar gibi düşünürsek diye düşünelim. Hani yetmiş seksenler. Buna doğru diyelim ama öğrencimiz öyle düşünsünler.
Evet.
Yani şu an artık eskisi gibi değil açıkçası. İç göç yurt içinde nüfusun dağılışını, dış göç ise nüfusun miktarını etkiler. Bak dikkat, iç göç nüfusun dağılışını.
Kesinlikle doğru.
Yani herkes İstanbul'a gelirse burada bir artma olur, köyde azalma olur. Dış göç ise miktarı etkiler.
Doğru.
Değil mi? Yurt dışından, Suriye'den gelenler düşün.
Gelen giden olursa eklenir çıkarılır.
Aynen, Türkiye'nin nüfusu oldu doksan milyon aslında.
Aynen öyle.
Yani doğru. Belli mevsimlerde çalışma amacıyla bazı bölgelerimizden diğerlerine geçici işçi göçleri de yapılmaktadır.
Mevsimlik.
Aynen öyle. Mevsimlik işçi. Mesela Adana'ya, pamuk toplamaya.
Doğru hocam.
İşsizlik hem ülke içinde hem de ülkeler arasında göçe neden olabilmektedir. İşsizlik.
Aynen öyle.
Kesinlikle. İç ve dış göçlerin en önemli nedeni ekonomiktir. yüzde yüz. İç göçlerin sonucunda göç alan şehirlerin altyapı yetersizlikleri artar.
Doğru, yetemez.
Aynen öyle. Şimdi burada bak dikkat.
Yoğunluk artıyor.
Altyapı dendiği zaman aklımıza illa kanalizasyon gelmesin.
Gelmesin hocam.
Okul, yol, hepsi altyapı.
Hepsi.
Yani aynen.
İnternet vesaire her şey.
Dış göçler her zaman isteğe bağlı olarak gerçekleşir.
Her zaman değil.
Değil mi? Bak savaş mesela. Şimdi mülteci göçü var. Suriye'den onlar isteğe mi bağlı?
Evet. Değil.
Değil abi, adam keyfinden gelmiyor ki.
Aynen öyle.
Aynen. Evet, yanlış. Turizm veya hayvancılık yapmak için yapılan yaylacılık faaliyetleri geçici göç, yani mevsimlik türe girer. Doğru.
Doğru hocam.
Değil mi? Yaylacılığı bilir misin Recep'ciğim? Yaylacılık.
Hocam yazın filan çıkarlar.
Aynen. Doğru.
Sonra inerler.
Özellikle güney illerimizde mesela Tarsus, mesela bizim Mersin'de falan çok vardır öyle. Yazın çıkarlar.
Sonra gelirler. Kışın gelirler.
Kışa doğru gelirler. Ya çünkü çok sıcak olur zaten.
Aynen.
Daha serin yerlere mesela Çamlıyayla diye bir yer var. Çok güzeldir. Kirazı müthiştir. Çamlıyayla'ya selam.
Hocam bu arada Ereğli'nin de kirazı mü- müthiştir. Konya Ereğli'nin.
Evet.
Beyaz kirazı.
Of.
Evet.
Çok güzel. Ulukışla'nın da bir kirazı var, kirazı var ama Niğde Ulukışla'nın şimdi hatırlamadım.
Evet hocam.
Buradan Ulukışla'ya da selam.
Selam olsun.
Dış göçler sonucunda ülkeler arası kültürel ilişkiler zayıflar.
Olur mu hocam?
Artar.
Artar daha.
Yani yanlış.
Çünkü ihtiyaçları vardır demek ki.
E de mesela şimdi düşün.
İnsanlar gitmiş.
Almanya'ya giden Türkleri düşünelim.
Evet.
Oranın kültürünü ister istemez benimsiyorlar değil mi?
Benimsiyor.
Böyle onların bir konuşma tarzı vardır, bilir misin? Biraz daha değişiktir yani.
Acun abi Almanya'dan geldim diyor hocam.
<laughs> Gibi yani.
Aynen.
Evet, yani bir kültürel ilişki artışı olur yani.
Müthiş bir ilişki hocam. Evet.
Evet. Geçici göçler yani mevsimlik göçler daha çok tarım ve turizm faaliyetlerinin yoğun olduğu yerlere yapılır.
Doğru.
Kesinlikle doğru. Antalya'ya yapılır, İzmir'e, Bodrum'a, Marmaris'e yapılır.
Doğru hocam.
Yazın çalışmak için gelir. Ona biz mevsimlik göç diyoruz.
Göç diyoruz.
Evet. Şimdi senin anayasal olarak yerleşme ve seyahat hakkın var mı?
Hocam var.
Pekala, bunu istediğin gibi her koşulda yapabilir misin?
Normalde yapmam gerekir ama yapamam. Ekonomiye bağlı.
Mesela pandemiye bağlı. Yani
Mesela pandemi olursa şehir dışına çıkamıyorsun diyor.
ha, mesela bazı durumlarda demek ki kısıtlanabiliyor.
Kısıtlanabilir.
İşte bak öğrencilerimize bu soru olarak gelebilir. Hangi durumlarda kısıtlanabilir diye.
Bu arada bence bu güzel soru olur hocam.
Evet, güzel soru olur. Bir, sağlıklı ve düzenli bir kentleşme kurmak için yani her önde gelen yere Sana ev yaptırmazlar.
Doğru.
Kısıtlanırsın yani. Suç soruşturması ve kovuşturması sebebiyle suç işlemesini önlemek için de mesela yurt dışına çıkış yasağı koyabilirler.
Koyabilir.
Havaalanında bir de bakarsın ki dur, hop.
Hop derler.
Salgın hastalıklar. Mesela koronavirüs. Değil mi? Sokağa çıkamadık, yolculuk yapamadık. Bu gibi durumlarda kısıtlanabilir.
Kesinlikle.
Pekala. Bir de şöyle bir şey var. Bazı bölgelere biz seyahat edebiliyoruz, yani gezebiliyoruz. Ancak buraya yerleşemiyoruz. Mesela milli parklar.
Ha, gidersin çok sevdim ben buraya yerleşim olmaz.
Gidersin ama yerleşmezsin.
Aynen öyle.
Tarihi mekanlar.
Aynen öyle. Gideyim de şu Antik Efes'te hocam bir oturayım.
He. He. Bir gece kondu yapayım diyemezsin.
Aynen diyemez.
<laughs> Yani. Bu, bu nedenle bazı yerlere seyahat edilebilir ama yerleşilemez. O yerler işte bunlar.
Evet hocam.
Evet Recep'ciğim, üçüncü ünitenin, yani birinci yazılı için üçüncü ünitenin konuları bunlar. E, dura durdura durdura böyle anlaya anlaya öğrenci izlesinler. İnşallah iyi bir not alsınlar ve aldıkları notları da aşağı yazsınlar.
Yazsınlar ama bu birinci yazılı için henüz videomuz bitmedi.
Evet, bitmedi. Bu birinci video.
Bir video daha geliyor arkadaşlar.
Aynen.
Hemen bu videoyu bitirdikten sonra ona da gelin. Arkadaşlarınızı da çağırın. Yazılıdan hep beraber çok iyi puanlar alalım. Hocam teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bay bay.